Emekli zammı için gözler iki bin yirmi üç Ocak ayına çevrildi. Emekli maaş zammı için enflasyon rakamlarının belirleyici faktör olduğu biliniyor ve şimdiye kadar ise dört aylık veri açıklandı. Toplamda altı aylık verinin açıklanmasının ardından emekli zammı rakamları da belli olmuş olacak. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren iki bin yirmi üç Ocak zammı nedeniyle emekli maaş hesaplama tablosu da araştırılan konu başlıkları arasında yerini alıyor. Peki, en düşük ve en yüksek emekli maaş zammı ne kadar olacak, kaç T L? İşte emekli zammı son dakika gelişmeleri. Emekli zammı ile ilgili son dakika haberleri takibi devam ediyor. iki bin yirmi üç Ocak zammı için TÜİK şimdiye kadar dört aylık enflasyon rakamlarını açıkladı. Kasım ve Aralık enflasyon oranı sonrasında emekli zammı da netleşmiş olacak. Bu noktada, milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisi, en düşük ve en yüksek emekli maaş zammı ne kadar olacak, sorusunun cevabını öğrenmek istiyor. İşte emekli zammı güncel gelişmeler. Temmuz sonrası emekli zammı altı aylık enflasyon oranı olan yüzde kırk iki virgül otuz beş oranında artış yaşadı. S S K ve Bağkur emekli ve memur maaşlarına refah payı artışı gündemde. Emeklisi aldığı yüzde kırk iki virgül otuz beş zam oranı ile en düşük üç bin beş yüz T L'den maaş almaya başladı. iki bin yirmi iki Ocak zammı ile en düşük miktar bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye yükseltilmişti.